Bürokratlar Birliği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yücel Can'ın yeğeni Esra Özgecan, Mesut Akbaş'la dünya evine girdi.
Esra Özgecan düzenlenen törenle hayatını Mesut Akbaş'la birleştirdi. Bürokratlar Birliği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yücel Can'ın yeğeni ve Yaşar Can'ın kızı Esra Özgecan dünya evine girdi.
Bir alkış da şimdi rica edebilir miyim? En kötü günleri böyle olur inşallah diyoruz.
Düğün töreninde genç çifti aile yakınları yalnız bırakmadı. Genç çift düğün törenine çayda çıra eşliğinde giriş yaptı. Genç çift gecenin ilk dansını yaptı. Kanal yirmi üç olarak Esra ve Mesut çiftine bir ömür mutluluklar diliyoruz.